Bugün beraber yine e, Borsa İstanbul hisselerini inceleyeceğiz. İlk hissemiz e, gübre gübre fabrikaları. E, onda e, günlük grafikte bakıyoruz. E, şöyle alçalan bir üçgen gözüküyor gördüğünüz gibi. Şu an bunun içine e, sıkışmış durumda. E, eğer bunu yukarı yönde kırarsa o da şöyle söyleyeyim iki yüz yirmi, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç seviyeleri, iki yüz otuz beş seviyeleri yukarı doğru geçerse gideceği yerler üç yüz otuzlar. E, üç yüz otuz üç yüz seviyelerine kadar çıkabilir. Kırılım o yönde gösteriyor. Hareketli ortalamalarında bir sıkıntı yok. elli günlük hareketli ortalaması iki yüz yirmi üç destek seviyesi. Onun altında yüz günlük var iki yüz on altı. En altta da iki yüz günlük yüz seksen altıları var ama buradan en kötü buradan destek bulacaktır. Yani o da iki yüz beş seviyeleri, iki yüz üç seviyeleri. Şu an alım için uygun mu? Şu an beklenmeli. Pazartesi günü açılımına bakılmalı. Pazartesi günü güzel açarsa eğer oradan alıp yukarı doğru beklenebilir. Diğer bir hissemize geçelim. Arçelik diğer hissemiz. Arçelik'te şöyle güzel bir görünüm var. Yükselen kanal içinde hareket ediyor gördüğünüz gibi ve çok iyi hareket ediyor. Birkaç defa dışına çıksa da şuralarda şu an güzel bir hareketi var. Ee, yükselen kanalda şurası destek seviyesi şu an. Eğer onun altına kırmadığı sürece o da yüz on sekiz nokta altı ya da yüz on sekiz buçuklar. Onun altını düşmediği sürece sıkıntı yok şu an e, Arçelik'te. E, Arçelik'te alım için yüz yirmi iki nokta iki seviyeleri önemli. Orayı kırdığı an e, yüz yirmi iki nokta üçte mesela örnek veriyorum alabilirsiniz. Oradan sonra yukarı kadar gelme ihtimali vardır. İlk gideceği yerler şöyle göstereyim. Yani yüz otuzlar, yüz otuz beşler, sonra da şurayı deneyecektir tekrar. O da yüz elli seviyeleri vardır. Tabii ki şu an seçim öncesi dikkatli olmakta fayda var. Ama dediğim gibi e, Arçelik'te güzel bir görüntü var genel anlamda orta vadede. E, diğer bir hissemize geçiyoruz. Pgsus. Pegasus'ta düşen bir üçgen var. Küçük de olsa düşen üçgeni yukarı doğru kırmış. Onun gideceği hedefler e, iyi ihtimalle söylüyorum beş yüz elli bir liralar. beş yüz elli bir liraları kadar gidebilir ama e, şu an bir düşüş tekrar geliyor. E, şuradan destek bulacaktır. O da dört yüz seksen dört seviyelere, dört yüz seksen dört dört yüz seksen iki seviyelere oraya kadar düşüş gelebilir. Eğer oradan tekrar aşağıya salarsa e, artık üçgen formasyonuna geri girecektir ve artık destek seviyesi dört yüz elliler, dört yüz elli beşler olacaktır. E, orayı aşağı yönde kırmaması gerekir. Şu an Pegasus'ta beklemekte fayda var. Bekleyip görülebilir. Pegasus zaten şöyle gördüğünüz gibi yatayda iyi hareket ediyor. E, yataya göre e, trade edilebilir. Yani buradan alıp burada satılabilir, burada satılabilir, ortasında satılabilir. O şu an için Pegasus'ta bekleyelim. E, bekleyelim ve bakalım nasıl bir e, şey sergileyecek. Ona göre de hareket edelim. Pegasus'un bir de şöyle R S I'ine bakalım. R S I ne durumda?
R S I şu an e, aşağı yönlü geliyor. E, o da yani kendi hareketli ortalamasını kırarsa büyük ihtimalle dediğim gibi e, dört yüz elli üç, dört yüz elli beş, dört yüz elli beş seviyelerine kadar geri girebilir. Yani en azından e, üçgen formasyonunda tekrar şuradan girerse dört yüz elli beş seviyelerini görme ihtimali çok yüksek Pegasus'un. O yüzden şu an e, pazartesi açılışını bekleyelim. Ona göre hareket edelim. Elinde olanlardan e, beklemekte fayda var. Buradan satmasınlar. Herhangi bir yükseliş gelebilir. E, ama e, eğer düşerse de elinde olanlar ortama düşsün. Yani e, örnek veriyorum on tane Pegasus hissesi vardır elinde. E, buradan iki tane daha Pegasus hissesi alsın ki ortaması dört yüz ellilere düşsün. Yani beş yüzde almış insanın dört yüz ellilere düşsün. Örnek veriyorum tabii ki rakamlara. Bir sonraki hisse Aydem Enerji. Aydem Enerji'de e, düşen bir trend var. Ve ta bu düşen trend on dokuz Aralık'tan itibaren geliyor. Uzun vade bir trend. Bu trendi kırması çok önemli. Kırarsa eğer Aydem e, güzel bir e, yükselişi gelebilir Aydem'de. Şu an e, yani destek seviyesi olarak on üç doksan, on üç doksanlar var. Şuralar var. E, aynen on üç doksan, on üç doksan sekiz, on dört seviyeleri var. Orayı aşağı yönlü kırması çok önemli. Ama şu an e, şurada gördüğünüz gibi elli günlük, yüz günlük aşağı yönlü kırmış ve oradan ta buraya kadar düşüş gelmiş. Hemen bakalım. Aynen. Şuradan şuraya kadar yüzde on beşlik bir düşüş gelmiş. Şu an e, elli günlük iki yüz günlüğü kırıyor ve şu an aşağı yönlü bir ikinci düşüş daha gelecektir. O da e, yani iyi bir düşüş demek. O da şuradan bakalım. Ya bir en kötü yüzde onluk bir düşüş gelir. E, o da iyi olmaz. O yüzden şu an alım için uygun değildir. Beklenmesi gerekiyor. E, R S I'ye de bakalım. R S I'nin de R S I'nin de kendi hareketli ortalaması üstüne seyrediyor ama çok yakın. Yani bunu her an aşağıya yönlü kırabilir. Buradan dönüş de sağlayabilir. Eğer şu, e, yani elli günlük hareketli ortalama kırmazsa aşağı yönlü güzel. Ama kırarsa dediğim gibi düşüş gelecektir. Yani pazartesi gelmez salı gelir, salı gelmez çarşamba gelir. Ama bu hafta içinde veya önümüzdeki hafta içinde bir düşüş gelecektir. Buradan alım için, alım için Aydem uygun değildir. E, şunun beklenmesi gerekiyor. elli günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalamanın. E, bunların elli günlük uzaklaşması gerekiyor alım için. E, iki yüz günlükten ya da aşağı yönlü kırarsa da beklenmesi gerekiyor almak için. Aşağılardan daha ucuz almak için beklenmesi gerekiyor. Bir sonraki hissemiz gesan Girişim Elektrik Sanayisi. Girişim Elektrik Sanayisi e, yükselen kanal içinde e, şu anlık iyi bir hareket sergiliyor. En azından orta bandı, yani şuralardan bahsedeyim. Şöyle. Evet, altmış üç altmış beş orta bandı dersek çizelim.
altmış altmış beş orta bandı diyersek. Yani şu an bunun üstünde ve altında iyi seyrediyor. Ee, Gesan e, buraya kadar yükselip zaten Gesan şu an rekora gidiyor. Ee, buraya kadar yükselip buradan sonrasını kırılım için alım, alım uygundur. Ama e, ben buradan tekrar red diyeceğini düşünüyorum. E, çünkü bir çok defa e, burası güçlü bir direnç. E, çok defa denememiş. Sadece bir, burası da ikinci defa olmuş. E, buradan sonra bir düşüş gelecektir tekrar toparlanmak adına. Şu gap boşluklarına dolduracaktır. E, o yüzden bir düşüş gelip e, en azından şöyle olabilir. Orta seviyesi yani ya da bak şuralara göstereyim. E, yetmiş yetmiş beşe kadar bir geri çekilme olabilir. E, oradan sonra ya da yetmiş beş seviyene kadar bir geri çekilme olabilir. Çünkü çok yükselmiş şu an. İlla ki bir düşüş gelecektir Gesan'ın. E, Gesan'da şöyle R S I'ne de bakalım ne durumda. R S I'nde de çok şişmiş durumda. Şu an Gesan alım için uygun değil. E, yetmiş seviyelerini görmüş durumda Gesan. Ve şu an alım için uygun değil. Evet, daha önce de görmüş, seksen doksan seviyelerini görmüş ama buradan alım için yani çok kar edeceğinizi düşünmüyorum burada alan insanların şu anlık. En azından yani yüzde beş, yüzde on etsin. E, ama e, şu an e, dediğim gibi düzeltmesi gelecektir Gesan'ın. E, buraya çünkü dediğim gibi iki üç kere denemiş kırmayı, kıramamış. Ha, kırarsa yükseliş gelir Gesan'da. Yani şurası, o da seviye olarak söylüyorum doksan seviyeleri, doksan bir seviyelerini kırarsa yükseliş tekrar gelir. Ama e, eğer kıramazsa e, o zaman yükseliş e, kolay kolay gelmeyecektir. Tekrar dönüş sağlayacaktır aşağı yönlü. Yani şöyle bakalım. Ortalama yükselişi eğer kırarsa yüz on beş seviyelerine kadar gelecektir ortalama. yüz on beş yüz on seviyelerine kadar görecektir eğer burayı kırarsa. Alım için burayı kırılması beklenmeli. Ama bunun bir düzeltmesi olacaktır. Burada mesela örnek veriyorum şu yetmiş beş seviyeleri, yetmiş seviyelerinde alıp o zaman kırılım beklenebilir. O zaman daha mantıklıdır en azından beklenmesi için. Ee, bir sonraki hissemiz Ereğli. Ereğli. Ereğli'de de e, şu R S I'ni kapatalım Ereğli'nin önce. Orta, hareketli ortalamasını ekleyelim. Evet. Ereğli'de de şu an e, elli günlük yüz günlüğü kırmaya gidiyor. E, Ereğli'nin destek seviyesi otuz beş altmış iki. Ereğli'de şu an zaten tam destek seviyesinde. Eğer Ereğli aşağı yönlü kırarsa, elli günlük yüz günlüğü kırarsa Ereğli daha da düşüş gelecektir Ereğli'de. O da düşüş olarak söylüyorum otuz liralara kadar, otuz bir liralara kadar görebilir. Yani Ereğli'de şu an e, otuz bir liralar e, görünebilme ihtimali çok yüksek.
otuz bir lirayı görebilme ihtimali çok yüksek Ereğli'de. Ki zaten iki yüz günlük hareketli ortalaması olan otuz, otuz altı on sekiz, otuz altı yirmi seviyesinde aşağı yönlü kırmış. Eğer bu destekte tutunamazsa otuz beş altmış ikide, otuz beş altmışta tutunamazsa aşağı yönlü gelecektir. Ee, şurada gördüğünüz gibi elli günlük de yüz günlüğü aşağı yönlü kırarsa eğer, e, bu da bir olumsuz haberdir. Yani şu an biraz yükselip sonra tekrar aşağı yönlü gelebilir. E, Ereğli şu an alım için uygun değil. E, Ereğli beklenmeli. Elinde olanlar kardalarsa satabilirler. E, burada aşağıdan tekrar alırlar. E, kar cebe yakışır. Bunu unutmayalım lütfen. Şöyle R S I'ne bakalım bir de Ereğli'nin. R S I'inde da zaten kendi hareketli ortalamasını gördüğünüz gibi aşağı yönlü kırmaya gidiyor. Eğer kırarsa dediğim gibi otuz bir liralar, otuz iki liralara kadar, e, geri çekilmesi mümkündür Ereğli'de. E, şu an, e, buna hazırlıklı olunabilir. Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, şu an seçim arifesindeyiz. E, seçim arifesinde olduğumuz için lütfen yatırımınızı dikkatli yapın. Seçim arifesinde genelde hisseler düşer. Aşağıdan tekrar toplarlar. E, o yüzden, e, hızlı davranmayın. Kar ettiğinizde şu anlık küçük karlarla tema edin, tema edin. Yani, e, mutlu olun. Kar ettiğinizde çıkın. Yine kar edersiniz. Hiçbir zaman fırsat, e, yatırımlarda, hisselerde, kriptoda fırsat kaybolmaz. İlla başka bir hisseden yakalanır. İlla iyi bir yerden bir fırsat bulunur. E, o yüzden lütfen, e, küçük karlar bile olsa kar olduğunda görünce çıkın. E, Karınız cebe yakışır. Cebinizde bulunsun paranız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi